Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Mobile Legends oynuyoruz. Ama bu sefer farklı bir tür videoyla. Bugün arkadaşlar benim en çok sevdiğim X koridorlarından birisi olan ee, Terizla'yla işte bir iki bir şey söyleyeceğiz. Neden olmasın? Karakterin yerine neyse, bunu daha sonra test etmek için video çekeriz. Aa, ablam da oyunda ama onu oynayabilir miyim acaba? İlk önce e, maç sonlarına doğru eğer doğru bir şekilde itemlarınızı seçerseniz <coughs> yani son şeylerin, yani maçın sonlarına doğru onuncu dakikadan sonrasında her bir vuruşunuzda en az iki yüz üç yüz bu civarlarda can çalma yeteneğiniz olabiliyor.
Zor kullanarak insanları kazanamazsın. Kalplerine dokunmalısın.
Şimdi hemen Terizla nerede? Şöyle göstereceğim itemleri.
On yıl esaretin ardından
Evet, şöyle. <clears throat> Yani aslında pek bir kombosu yok.
Hoş geldiniz.
Ee, ben oynayış tarzıma göre şöyle. İlk önce yani şu özellikten bahsedeyim. Alan hasarını vurduğumuzda burada süre var. O süre bittikten sonra burada şey yapıyor.
nasıl geri dönebilirim?
Yani bakın şöyle anlatayım.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Bak, adamın canı çok az değil mi? Şu anda çok az. Aa, dur olmadı. Bak. Mesela adam kaçtı.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Böyle bu şekilde öldürebiliyorsunuz. O yüzden bu şeylerini biraz daha sona saklayın. Yani atmayın da demiyorum. Ultisi biraz şey bunun. Kontrol ediyorsun işte can çalmak için.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Daha çok ani hasarla oynayacaksınız yani. Bunu vuracaksın sürekli böyle. O bittikten sonra bunu vuracaksın. Zaten adamın canı kalmıyor. Arada da bu gelecek.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Yani bana göre e, maçın başlarında pek dışarıya çıkmayın. O kadar güçlü olmuyor çünkü daha henüz ani hasar ve alan hasarın süresi azalması lazım. Yani azalıyor ya. Dur, ondan değil. Düşman kahraman yok.
Yapay zeka yok.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Bir de bunu adamı yani artık bir alışarak ani hasarını iyi oynayabilmeniz lazım. Mesela karşıya bin altın verelim. Bakın şimdi.
Ah, başım çatlıyor.
Karşıya bin altın max seviye. Ben kendime vermeyeceğim, bakın. Zaten adamın canı az. Gelmesini bekliyorum. Misilleme çok önemli bu arada.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Yani misillemeyle yenmeyi açtığınızda ani hasar vururken hem kalkan oluşturuyorsunuz misillemeyle, hem ek hasar, hem canınız doluyor, hem de can çalıyorsunuz. Ayrıyeten hasar veriyorsunuz.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Ne oluyor buna? Niye gelmiyor bu? Fethi kahraman. Tamam kardeşim. Bir dakika, neden olmuyor bu?
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Bir dakika, şunu bir ayarlamam lazım. Oğlum nerede? Evet, ansızın saldırıp öldürdü beni ayarlarken. O sorun yok.
Nesillerdir aktarılan planları kim imparatorluk yerle bir.
Yine aynen. Gördüğünüz gibi bayağı karşı koyabiliyorsunuz. Yani on beş arada kaç seviye fark var? dokuz falan var herhalde. dokuz, on bir hatta, ne dokuz.
İntikam ateşi
Dur bir abicim, bir öldürme.
Düşman seri katile bağladı.
ölmesi gereken imparatorluktu.
Hmm. Kendimize bir normal yapsak.
Ben değil.
Dost botu ne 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 ne.
Ah, başı.
Düşman kana doymuyor.
Ya öldürme. Normal bot, dost botu kolay yazar yapay zeka alalım bir. V S yok. Hmm.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Heh. Düşman kahramanları max seviye, max seviye. Yok herhalde. Yine açtığım anda evet keşfettim. Aa, böyle bir şey yapabiliyor muyum?
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Neyse onu boş ver. Hemen çıkalım. İşte yani daha çok şey yapmama gerek yok yani. Zaten onluk maça gireceğim. Video kapalı mı? İnşallah kapalı değildir. Çıldırırım. Evet. Pıt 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 pıt.
Itemlarınızı, itemları bir göstereyim ilk önce. Şimdi yani nasıl bak, on iki can çalma becerisi, işte direnç, can çalma yine fazladan can, işte yine can çalma, can yenileme, direnç, hepsi böyle olunca bayağı fena oluyor. Buradan da Terizla biraz yavaş vuruyor benim, yani ben biraz yavaş vuruyor gibi hissediyorum. O yüzden bunu aldım. Ondan sonra ekstra can çalma becerisi yükseltmek için ve beceri hasarı vermek, can yeniler. Bunda da can çalma işte. Hemen maça girelim. Yani oynadığım karakterler, yani karşı mesela atıyorum ne oynarım, o Kıhela, onu mesela bir şekilde yaparım, onunkini çekerim yani. Hepsininki olmaz yüksek ihtimalle. Bu ne? Hemen terziliğe çekmem, çekmem lazım. Evet.
On yıl esaretin ardından nihayet.
Ve bunu alayım. Ondan sonra misilleme de çok önemli. Itemları seçtik. Kombosunu söylüyorum. Eğer adama böyle ağır bir atak hemen atlayayım üstüne tak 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 alayım diyorsanız ilk önce üçe atmanız bana göre, bak ya bunu nasıl anlatabilirim size? Bunu yaptın ya, hemen hepsi olmayabilir. Hemen adam almak istiyorsun. Ne yaparsın? İlk önce üçe atarsın ultini, çünkü hemen adamın yanına gidip fazla hasar veriyor. En fazla hasar veren ultisi olduğu için. Ondan sonra bire atarsın. Neden bir? Bir hem hmm, seçtiğin şeylere ya o ne? Attığında ya hasar veriyorsun. Sonradan bir daha hasar verecek ya, şey olacak orada, o arada. Yani oradaki süreyi gidip de en son atarsan daha fazla bir sürede öldürmüş olursun.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
O yüzden ondan sonra ultiden sonra bire atıyorsun.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ondan sonra ani hasarı basacaksın.
Hepsini ez ve geç.
Ya da üç atıp iki atıp tekrar bir atıp geri ikiye yüklenebilirsin.
Minyonlar doldu.
Ama dikkat, ani hasarın üç tanesi var yani.
Hemen şimdi göstereyim. Silvana mı var karşıda? Tam Silvana kolay zaten. Bak bir tane böyle vurdum, bir tane böyle vurdum, bir tane böyle vurdum. O en sonda yaptığım vuruş çok önemli. Çünkü o vuruş diğerlerinden daha fazla can çalıyor. Yani onu eğer tutturamazsanız, bir de şöyle yani
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
yürüyerek onun yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Tutturamazsanız kaybedebilirsiniz. Eğer böyle daha çok savunma gibi mesela atıyorum Argus'la kapışıyorsanız. Mesela ben Argus'la kapışmışlığım var ve çok rahat yendim.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Argus'un ultisi vardı bu arada.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
İlk önce bir iki sürekli bir iki adam ultisini açtığı andan ultisinin tam ortala noktasına doğru ben de ultimi attım. Hem onun yani şey yaptım, bayağı bir engelledim, önüne geçtim onun.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Orada adam zaten tutuluyor. Öyle yapınca. Ondan sonra alıyorsun işte misilleme zırt. Tabii karşıdakinin oynayışına göre değişir.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Silvana'ya neden kolay dedim söyleyeyim. Çünkü Silvana'nın yani bir tane vuruşu var ya, eğer onu misillemeyle birleştirmezse, kamufle etmezse, kamufle ederse zor olur. Kamufle etmezse kolay olabilir.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Silvana işte atlıyor, içeride tutuyor ya. Yani O'su var, ultisi var, sıçrama. Yani biraz hasarı az bir karakter ama güçlü olabiliyor yani. Kişiden kişiye değişir. Bak ekstra hasar işte.
Nasıl geri dönebilirim?
Karşına nişancı gelirse çok işe yarıyor bu alan hasarı. O yüzden çok hoşuma gidiyor.
Süper kontrol.
Takım arkadaşın katledildi.
Boyun boza.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir de yani ani hasarı attın. Sonra alan hasarı atacaksın ya, bekliyorsun biraz. O arada bir bekleme süresi var. Ona göre ayarlamanız lazım. Bir saniye gecikiyor.
Ah, başım çatlıyor.
Yani bir karakteri iyi oynamak için bence karakterin yapısına aşina olman lazım. Yani aşina, ezber olman, aklında olması lazım.
Yardımsız skor.
Mesela bunun ne işi, bunun işte özünü bilmen lazım.
Nesillerdir aktarılan
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Aşina olman lazım.
planları kim çaldı?
Mesela karşı kaç? Ben buradan sekiz seviyesi olası kadar, yani üçüncü skillimin ikinci geliştirmesi gelesiye kadar ultimin.
Yardımsız skor.
Pek çıkmak tercihim değil ya. Şu an farm yapmam lazım, geçmem lazım.
Bu arada bu videoyu izliyorsanız eğer
İntikam
Katile bağladı.
bir önceki Mobile Legends videosu hala atılmadı yani. Şu anda o video yüklenmedi YouTube'a. Onu bekletiyorlar. Belki onu yükleyen olabilirim. O video biraz garip çünkü ikisini de kaybettim iki maç atıp. Ama yani kaybettim diye de şey olmak biraz gösteriş gibi gözükebilir.
Ah, başım çatlıyor.
Yeter mi?
Toplan!
Neler oluyor kanka?
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Bir de şu alan hasarını vurduğunda hız artışı geliyor. Ya benim seçtiğim şeyden dolayı ya da bu karakterden. İşte bunun gibi pusucularla karşılaştığınız anda
İmparatorluk yerle bir olmalı.
ultinizi kullanacaksınız. Mesela ben bu adamı alacağım. İçime doğru.
Kana susamış.
Evet. Bir tanesini boşa kullandırdık.
İki de iki.
Yavaş yavaş alan hasarıyla işten işten öldüreceğim.
Üçte üç.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Bundan bir can çalayım. Bak ne? Bak daha beşinci dakikadayız. Ne kadar can çalıyor. Nerede olsun cana?
Buraya kadar.
Ultimi gelsin. Of, oğlum bizim takım çok iyi lan. Benim her şey sıfır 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 yani. Çünkü gösteriyorum size şu anda oynamayacağım.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Tamam.
Gel hadi gel hadi gel.
Takımın bir kule yıktı.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
O ultisini attığı anda ben de şu kontrolü çekeceğim. Arada farklı bir şeyler geliyor ya.
Nasıl geri dönebilirim?
Şu şey falan geliyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Bizim Amon iş yapıyor ya.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Bana çok da gerek yok. Şarj azalmış. Onu nasıl halledeceğiz? Bak.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Şimdi ne desem az.
Saldır! Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Yardımsız skor.
Ulan kaydı kapatmak aklıma gelmemiş ya.
Eline sağlık.
Evet, sekiz olduk.
Arkadaşın katledildi.
Gel lan şarj aleti.
Kahraman diriltildi.
Silvana pusucu. Şimdi şey oynayış tarzını özetliyorum.
Efsanevi.
Pusucu birisi.
Yardımsız skor.
Bu da göt bir oyuncu olduğunu anlamına geliyor. Işınlanmayı anlamında yaparsak kullanmıyorlar.
Takımın bir kule yıktı.
Gir şuraya lan. Sinir oldum.
Efsanevi.
Lan girsene.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Evet mesela Leslie'nin bu çok boş bir şey. Geri gelecek zaten şimdi. Geldi. Leslie'nin üstüne yürüyemem.
Takımın bir kule yıktı.
Nasıl geri dönebilirim?
Çünkü kontrolü var. Anında geriye ışınlar beni. Ablam ben geri
Efsanevi.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Ben de diyorum bu niye şey yapıyor?
İki de iki.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Bak gördün mü nasıl götür. Bak ha. Tut onu tut. Tut.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Nerede o? Ölmüş Silvana. Silvana ne ara öldü ya? He? Ödev mi? Video çekiyorum. Ne çekeceğim?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yok. Bok.
Özür dilerim.
Gel sana gel. Keşke banım olmasaydı da yazsaydım işte. Bakın. Özetle atlıyorsunuz.
Düşman
İmparatorluk
Vuruyorsun.
katledildi.
yerle bir olmalı.
Geberiyor.
Bir düşmanı katletti.
Ölüyor. Bu kadar. Keskin nişancıya gidin arkadaşlar.
Düşman katledildi. İki de iki.
Keskin nişancı ana hasar verenlerden biri. Orada diğer adama gitseydim Lesley bizi alabilirdi çünkü uzaktan uzaktan vururdu.
Takımın bir kule yıktı.
Dur lan gitme. Şuradan ya da bak. İki tane nişancı var karşımda. Bak.
Kana susamış.
Hadi. Ya bu maç pek gösteremedim ama yani anlatılacak bir şey yok. Gösterdiğim itemleri seçerseniz zaten çok rahat anlarsınız nasıl bir şey olduğunu.
Takımın bir kule yıktı.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Bak tam şuraya atlasam ne güzel olurdu.
Ulti kullanıma hazır.
Kule olmasaydı garantili atlardım ha. Silvana nerede? Silvana gel.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Gel Silvana gel de korkma gel. Gel Silvana gel. Gel Silvana gel. Heh, gel. Gel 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 gel. Gel gel.
Ah, başım çatlıyor.
Çok pis atlayasım var ya. Aslında misillemeyi de atsak çok iyi olur da. Oraya atlayabilirdim bak. Daha itemler yavaş yavaş geliyor, onu hay hayvan gibi can çıkardım.
Takımın lordu katletti.
Bir de Lord geliyor.
Takımın bir kule yıktı.
Mükemmel. Evet. Bak daha asıl itemler falan yok. Bak ben içeri atamadı gene.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Kontrol. Süper kontrol.
Düşman katledildi. İkide iki.
Yani bu.
Üçte üç. Bir düşmanı katletti. İkide iki.
Bu kadar kolay.
Rakip katledildi.
Üstün tanklayış.
<laughs> Konuş konuş bitiremedi, gördünüz mü?
Karanlık dünyaya
Bu çok iyiydi. Lord'u takip et.
Kontrolle
hükmetmeli.
Harika oyun.
kontrol attım. Zaten o sırada herkes sersemlediği için tak tak tak
Takımın bir kule yıktı. Teşekkürler. Efsanevi.
indirdim herkese. Çat, yani bu kadar kolay yani aslında zor olan tek şey yani eğim alması zor olan
Zafer!
On yıl esaretin ardından nihayet.
tek bir şey var. Alan hasarını söylemiyorum. Zaten onu herkes yapar. Ani hasar. Yani onda biraz yavaş vuruyor, şey vuruyor. Onunla beş on maç sonra zaten kolay alışabilir. Onun içinde şey yapabilirsiniz. Nasıl anlatabilirim? Yani oynaya oynaya. Hızlandırmayı alın bak. O amblemlerdeki hızlandırmayı bence alın. Yoksa bayağı yavaş vurur. Yani yavaş vurduğu için o sıra adam ekstradan bize fazla hasar vurabilir. Riske sokar. O yüzden yani. Hadi bay bay arkadaşlar. Daha ödevlerimi yapmadım yani.
Hayattaki basit şeylerden keyif almak da mümkün.
Ne vardı? Fen var. Aa, fen var.
Eski usul kapışmak gibi.
Neyse dur. Son bir kez daha göstereyim mi itemleri?
Nerede o Terizla? Terizla. Yanlış söyledim. Bakın. Şu zaten yani nasıl şey, nasıl anlatayım? Şu ya da şu. Şu galiba. Öldünüz ya, böyle yukarıdan bir şey geliyor, tekrar doğuyorsunuz. Yani bu artık ademlerde bunlar zaten sonra şu ikisi gelesiye kadar maç bittiği için şu ikisi yani o ikisi gelesiye kadar maç bitiyor. Eğer bitmezse zaten o iki itemin gelmesiyle biter. Yani bu kadar. Kolay, basit karakter aslında. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Tek bir sıçrayışla diğer uca ulaşabilince bir şehir bile kafes gibi.
Bay bay. Hepinize görüşürüz.